Cebimde bir şey var. Ama tek bir şey değil. Pek çok şey. Aynı başka şeyler gibi ama her şeyden çok başka bir şey. Gözü var, kulağı var, milyonların gördüğünü duyduğunu paylaşan. Canlı değil ama beslerseniz büyür. Coşkudan ayağa da kaldırır. Kalabalıkları sus pus da eder. Binlerce söz söyleyebilir ama söz de dinler. Yer bulur size rahatça kaybolabilirsiniz diye. Ve başkalarına hissettirir o an içinizi okşayan şeyi. Cebimde bir şey var. Ama tek bir şey değil. Pek çok şey.